Merhaba arkadaşlar. Bilirsiniz yaşam koçları söylerler. Hedefini belirle, o hedefe ulaşmak için her gün bir şey yap, yaptıktan sonra da önüne bir takvim al ve o günün üstüne kocaman bir çarpı koy. Her gün bu işlemi tekrarla, takvimini çarpılarla doldur. Bunu matematikten bir örnek vererek anlatalım. Her sene hedefe ulaşmak için sayılar topladığınızı düşünelim. Belli bir süreniz var. Bu süre bittiğinde de toplamayı bırakacaksınız. Şu ana kadar sayı kırk olsun. sekiz, on, yirmi iki, on bir, yirmi dokuz, tamam süren doldu diyorlar. Bir de bakıyorsunuz ki topladığınız o rakamları koskoca bir parantezin içerisinde toplamışsınız ve çarpanı sıfır. Yani o sıfır yıllarca topladığınız sayıları bir çırpıda yutar ve sonucu da sıfır yapar. Topladıklarınız tüm çabalarınız heba olmuştur. Hayal kırıklığı olur ve bir pişmanlık duyarsınız. Keşke bütüne bakıp sonraki o sıfırı fark etseydim de onu birle değiştirseydim dersiniz. Tabii ki hedeflerimiz olsun. Kimimiz aylık maaşı on bin liraya çıkarmayı hedeflesin. Kimimiz yabancı dil öğrenmeyi hedeflesin. Tamam ama neden? Niçin? Bu hedefleri koyuyoruz, neyin etrafında dönüyoruz? Eğer daha gelişmiş biri olmak, daha saygın, daha rahat bir hayata sahip olmak içinse bütün bunları zaten ölüm sıfırlayacak. Neyi toplarsak toplayalım sonunda yutan eleman sıfır oldukça hepsini yutacaktır. Çok para kazananla az para kazanan, yabancı dil bilenle bilmeyen, hedeflerine varanla varmayan en sonunda aynı seviyeye dönecek. Yani sonundaki ölümü sıfır olmaktan çıkaramadıktan sonra ne kadar hırsla toplarsam toplayayım sonunda pişmanlığımı arttırır sadece. Öyleyse resmin bütününü görmek lazım. O durumda ne zaman biteceğini bilmediğim bu hayat yolculuğunda ilk işim ölümü sıfır olmaktan çıkarmak olmalıdır. Peki ölümü sıfır olmaktan çıkarabilir miyim? Madem her şey elinden çıkacak, fani olup kaybolacak, bunları sonsuza dönüştürmenin bir çaresi yok mu? Yani bir mühür yok mu? Topladığım her şeye basayım. Bunda mühür var, bunu yok edemezsiniz, ölüm buna dokunamaz diyebileyim. Bunu ancak hayatın sahibi söyler arkadaşlar. Kasas suresi seksen sekizde Rabbimiz buyuruyor. Her şey helak olup gidicidir, ona bakan yüzü müstesna. Yani yapacak iş eğer Allah içinse o yok olmuyor diyor kainatın sahibi. Yani kazandığımız paralar, öğrendiğimiz yabancı diller, her şey yönü ona bakıyorsa, onun adınaysa, onun rızası içinse üzerine sonsuzluk mührü vurulur. Mesela bu sene her gün on dakika İngilizce çalışacağım. Neden? Çünkü İngilizce ile İslam'a hizmet ederek baki olan Rabbimin rızasını kazanmak istiyorum. O sıfır bir oldu.
Haftada bir kitap bitireceğim. Niçin? Çünkü İslam'a hizmet adına daha kültürlü olmalıyım. İslam'a nitelikli hizmet etmenin yolu budur. Ve ona ölüm olmayan Rabbim bundan razı olur. Müjde, artık sıfır bir oldu. Maaşımın artmasını istiyorum. Neden? Çünkü Kur'an'ın mesajının dünyaya duyurulması ve Rabbimin razı olacağı yayınların her yere ulaşması için harcayacağım bu parayı. Sıfır çarpanını yok ettin. Çünkü para kazanma hedefin ona bakıyor. Hayat boyu bu şekilde toplarız, toplarız. Topladığımız her şey ölümle son bulmaz. Amelinde Allah rızası olan ölümü öldürmüş olur. Yutan elemanı yok etmiş oluruz. Ve yaptığımız her şey ona bakıyorsa işte o zaman kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hiç şüphesiz Allah müminlerden karşılığında onlara mutlaka cenneti vermek üzere canlarını ve mallarını satın almıştır buyuruyor.